Şehide denir ki işe cennet. Ya cennet az bir şey değil hacım. Ben o günkü işlerimi bugün yapıyor olsam çok faydalı olur bana. Diyorum ya tam yeni ısınmıştık. Bıçağı sok, çıkar ben güleyim. Ben o günkü Dilaver'e aferin derim de bugünküne acırım. Adamcağız şaşırdı. Sonra Allah Allah deyip güle güle gitti adam. Bir buçuk sene filan da bir karate sporuna da katıldık. Kışsa kış, karsa kar. Kızıyorum, kim tatil ettiğini de bilmiyorum. Çantamda zannediyorlar e, silah var. Sarı çantalı, gözlüklü diye. Adres bu. Yurdumuz bize cennet gibi geliyor. Arkadaşlar derdik hocam ona kitap gerekmiyor. Dedim iki kulağı var, bende de var. İki göz var, bende de var. İnsan birisine hizmet ederken kendine hizmet etmiş oluyor.
Hey on beşli on beşli.
Hocam nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun hocam. Sağ
Eyvallah. Hocam bize on beş yaşındaki halinizi kısaca anlatabilir misiniz?
olun. on beş yaşı bir senelik bir yaş ama bir senelik bir macera kastettiniz.
Evet.
Hocam ilkokulu on yaşında bitirdim. beş yaşında hoca almış. Gittiğimi hatırlamıyorum, almış diyorum. on yaşında köyde ilkokul bitti. üç sene bir Kur'an kursu hayatımız oldu. Bir sene Reşadiye'de, iki sene İstanbul'da. Hazreti Kur'an'la meşguliyet on üçü bulduk, on üç. on üç, ondan sonra İmam Hatip Lisesi. İşte iki senelik bir İmam Hatip şeyimizde on beşi bulduk oluyor. Zeytinburnu İmam Hatip Lisesi. Bu seksen öncesinin e, bir lisesi bu. Biz e, gönül hoşluğu ile, bir coşku ile İmam Hatip'e başladık. Zeytinburnu İmam Hatip Lisesi bizimle açıldı. İlk öğrenciyiz. Yurdu yeni açıldı. Yurtta ilk öğrenciyiz. Okulda ilk öğrenci. Yani abi konumundayız. Birinci sınıf biziz. Ve böyle bir ekibimiz vardı. Bu ekiple birlikte bir arkadaş grubu oluşturduk. Bu arkadaş grubu önce kendine sahip çıkmaya, kendini tanımaya, kendini şeytanlardan, şeytandan, nefsinden, düşmandan, cehalet neyse o günkü dertler, her bugün de devam edebilir bu dertler. Onlardan koruma adına birbirimize zarar vermeme arkadaşlığı. Bu grup hafızlardan oluşuyor. Beni de kattılar aralarına. Aynı zamanda yüz yirmi kişilik yurdun abisiyiz. Bu beş altı abi bunlar. Ve bu gençlere e, abilik de yapıyoruz. İmam Hatip'in ikinci yılıyız ama içimizde evli olanlar bile var. Kur'an kursundan gelmişler, işte çalışanlar falan, yaşlarda ileride olanlar var. Biz ortalama on beş, diğerleri yirmiye yakın. Bu gençlerle, biz o İmam Hatip'teki gençlerle bir parti kurduk.
Bu parti e, ülkücü kardeşlerimiz var, işte akıncı kardeşlerimiz var, kendine başka isim veren Türk vatandaşlarımız var. Dedik ki biz de Hizbul İlim, İlim Partisi. Biz ilim yapalım. Alemdekilere, iyilere başarılar dileyelim. Kötülere Allah tövbe ve ıslah nasip etsin. Onlar öyle uğraşırken kavgaya, kavgaya, biz kavgaya katılmayalım. Kendimizi ilme verelim. İlim dediğimiz okulun derslerini e, çok başarılı yapacağız. Diğer kardeşlerimize yardımcı olacağız. Öğretirken öğreneceğiz. Ve onların da e, niye oyunlarına varana kadar hayatlarına etki etmeye niyet ettik. Yani onların derdini dinleyeceğiz, abilik yapacağız, cebini soracağız. Parası var mı? Yurtta yüz yirmi kişi, okulda beş yüzü aşan kişi. Ve o günlerde e, elimizde muhakkak e, ders kitapları yanında, e, özellikle benim bir sarı çantam var. E, adres olarak birisi beni tarif ederken İstanbul'da gözlüklü, sarı çantalı ve bir de ceket giymezdim, bulamazdım belki. Bir pardüse giymiştim birisinin hediyesi olarak. Efendim, o pardüseyle beni tarif, sarı çantalı, gözlüklü diye. Adres bu. Dünyanın, İstanbul'un hemen her yerinde ben idim. Kimse yok çünkü, emsali yok. O çantanın, sarı çantanın içinde de muhakkak bir ilim kitabı var. İlim Partisi kurduk ya. Efendim, ya İhya Ulumuddin var o kalın haliyle, ya da e, Ömer Nasuhi Bilmen, Allah hepsine rahmet eylesin, ilmi hali var. E, hocalar da şaşırıyorlar efendim e, bizim o durumumuza. Acız, ilme acız, e, bir hasretimiz var. Kitapların her birisi bizim için büyük bir servet gözüküyor. Küçük kitap da büyük oluyor, büyük kitap da büyük oluyor. Evimizi özlemiyoruz. Yurdumuz bize cennet gibi geliyor. Okul, yurt yan yana, bir de camisi var. Bir gün yine o sıralar e, bir kar tatili olmuş. Cumartesi, pazar günleri bitti kar tatili diye e, pazartesini, salıyı e, tatil etmişler. Yurda geldik ki yurt kapalı, yani kapalı değil de icraat yok. Dediler ki evinize gidin. Dedik bizim evimiz burası. Ben yolun kenarına oturdum. Şimdi ben niye tatil edildi diyorum. Okul tatil olur mu? Ders tatil olur mu? Kışsa kış, karsa kar. Kızıyorum, kim tatil ettiğini de bilmiyorum. Oturdum, arkadaşlar toplandılar başıma. Ee, beni teselli etmeye çalışıyorlar. Ben böyle ağlamaklı oldum. Okul tatil oldu diye. Yanımızdan bir amca geçiyor. O da beni hasta zannetti. Orada bir hasta var, ona yardım ediyorlar. Dedi, oğlum hasta mısın? Değilim. Bir cenazen falan mı var? Daha büyük derdim var diyor. Ne oldu diyor. Hasta değil, cenazesi yok. Okul kapattı diyor.
Tatil edilmiş. Okul tatil edilmiş iki gün. Adamcağız şaşırdı. Sonra Allah Allah deyip güle güle gitti adam. Ya bu ne tuhaf bir şey gibi oldu. Şimdi biz okulu, dersi Allahu Teala sevdiriyor. Yoksa bizim okul nedir, ilim nedir, kitap nedir bildiğimizden değil. Bir sevgi konmuş. Rabbimizin rahmeti bu. Onunla gidiyoruz. Usul de bilmiyoruz ha. Önümüzde bir örnek de yok. Nasıl mümkünse öyle çalışıyoruz. Gençlerle birlikte oyun oynuyorsak şöyle bir oyun formülü kurmuştuk. Arkadaşlar bu oyun muhabbet içindir. Mesela spor yapıyoruz. Futbol. İki takım kuruluyor. Diyoruz ki burada küfür yok. Kızmak yok. Bu oyun gönlümüzü hoş etmek için. Kim güzel, başarılı iş yapıyorsa buyursun kol, kol assın. Onu alkışlıyoruz. Özellikle o abiler grubu. Ve bizimle e, oynayan bütün gençler e, muhabbet alıyorlar. Yani oyun esnasında muhabbet alıyorlar. Ve diyoruz ki bu da bir sadaka çeşididir. Biz bu oyunu niye yapıyoruz? Oynamak için değil. Ter atmaca, dinlenme, sonra o ilim dediğimiz o güzel işimizin daha mu- muvaffak olmamız, başarılı olmamız adına, stremizi, stresimizi atmak adına. İlmi hocalardan, çok kitaplardan ve özel çalışmalardan öğrendik. Derslerimin hepsini biraz da hafızlık e, var idi. Onun da hızıyla e, ezberliyordum ben. Yani kitap, sosyal bilgiler kitabı, Ankara'nın diyelim dağlarını anlatıyor. Hoca beni çıkarırdı, e, kitabını da al derdi. Arkadaşlar derdi ki hocam ona kitap gerekmiyor. Niye ki derdi. O ezberlemiştir der, derlerdi. Hoca da beni denerdi. Bakardı ki bir ibare okuyor önündeki kitapta. Ben devamını getiriyorum. O hızla kitapları böyle sosyal kitapmış, Arapçaymış, tefsirmiş, hadismiş ayrım da yapmıyoruz. Hepsini bütün olarak seviyoruz. Sonra hocalarımız mesela İngilizce biraz, matematik gibi dersler az biraz zorlardı bizi. Ona da bir formül bulduk. E, dedim ki düşündüm, taşındım. Dedim bu hocanın e, bizden farkı ne? Biraz vücut yapısı değişik. Dedim iki kulağı var, bende de var. İki göz var, bende de var. Bu hoca bu dili, İngilizceyi öğrenmişse demek bir zahmet etti, bedelini ödedi. Şimdi aklıma diyorum, o yaptıysa ben de yaparım ama onun yolundan gidersem.
Kendimi onun küçüğü kabul ederdim. Onun gibi çalışmam lazım derdim. Ve ondan sonra muhakkak oradan bir on üzerinden dokuz on almadan bırakmazdık. Aldığımızı da bilmezdik. Derdimiz not almak değil, başarmak. Çünkü başarmak tatlı geliyor. Bir de zoru başarmak daha tatlı. Arkadaşlara da böyle hafif hafif yol açmak, okumayı terk etmek isteyenlere, kaçmak isteyenlere yurttan filan moral verip de ısındırmak da bir tatlı gelirdi bize. Yahu daha tatlı bir şey yok dışarıda. Siz ilmi, suyu bırakıp, nuru bırakıp burada bir hazine var. Nereye kaçıyorsunuz? Yahu falancı hoca canımı sıkıyor, falancı ders canımı sıkıyor. O sıkıntısını atmaya bir vesile bulup arkadaşı da o yurtta tutmaya, derse ısındırmaya, üç alırken beşe, yediye çıkarmaya notunu çok hoşumuza giderdi. Bize de destek oluyor. Çünkü insan birisine hizmet ederken kendine hizmet etmiş oluyor. Biz daha sonra öğrendik. Hocalarımız derlerdi ki öğretmek için öğretin. Ve hiçbir kitabı, hocadan okuduğunuz kitabı başkasına okutmadan anladım ve okudum demeyin. Yani herhangi bir kitabı, matematik, Kur'an-ı Kerim, tefsir, hadis. Sen bir hocadan okudun bir kitap. Ben o kitabı okudum demeyeceksin. Ne zamana kadar? Onu birisine başlayacak, sen okutacaksın. Anlayıp anlamadığın orada anlaşılıyor. Yoksa hani Arapça kitaplardan okurken hocalarımız anladınız mı diye sorarlardı. Biz de utandığımız veya anladığımız için başımızı şöyle sallardık. Bir hocamız da nüktedan idi. Derdi ki ahfeşin keçisi gibi olmasın baş sallamanız. Ne demek? Ahfeş, kitap okutmak için kimse ahfeş bir dil alimi, Arapça dil alimi adam bulamazmış. Zaten dil serttir. Efendim, bakmış ki olmuyor. El ilmu yahsulu beyne isneyn diye sonradan bir ibare okuduk. on beş yaşına değil de ilim iki kişi arasında hasıl olur. İki kişi olmalı ki ilim olsun. Kimseyi bulamayınca Ahfeş keçi bulmuş. Keçiyi karşısına bağlamış. Keçiye anlatıyor konuyu. Ara sıra da anladın mı? Tabi Arapça söylüyor. Keçidir artık soğuktan mı sıcaktan mı, sıcakta daha fazla olur. Açlıktan, tokluktan ara sıra kafayı sallıyor. Yani evet manasına. Biz de anlatmak için, öğrenmek için bir kere o kitabı okutma formülünden çok faydalandık. Arkadaşlarımızın her birisine ibadet anlıyorsak biz ibadeti daha güzel öğreniyoruz. Bir edep anlatsak o günkü öğrendiğimiz, ilmihalden bir namazın sünnetlerini anlatıyor olsam bir bahisle aslında ben onu yerleştiriyorum. Bu ilim de böyledir. Başkasına hizmet ettikçe sana daha fazlası kalır. Daha da güzel olur. Biz onu orada uyguluyorduk.
Hocalarımızdan bir şikayetimiz olmadı. Çünkü okulu onlardan fazla seviyorduk. Onlardan fazla derken yani bize öyle geliyordu. Biz artık memur değiliz, para da almıyoruz. Allah rızası için okuyoruz. on beş yaşımızın ve etrafının tabii imtihanları da oldu. E, yurdumuzda kalırken on beşin az ilerisine şimdi doğru e, sarktı. Zeytinburnu'ndaki bazı vatandaşlarımız, biz onlara komünist derdik manasını da bilmeden onlar da kabul ederdi. Bize tehditler, yurdumuza e, tehdit e, gönderdiler. Geleceğiz, basacağız. Biz de onlara karşı e, bu Hizbul İlim'in yanında bir savunma aracı olarak karateye, boyu müsait olanlar beni de sonradan kattılar o işe, sen de dayak yeme diye. Yani kendini savunma adına. Bir buçuk sene filan da bir karate sporuna da katıldık. Sırf Allah rızası için ona da. Çünkü antrenmanları yanımızda cami vardı. Gece camide yapıyorduk. E, cihat niyetiyle. Gelenlere e, bir de hoş geldin demek lazım. Karşılık vermek lazım. Yani hazır bir dayak yiyip çökmek adama zevk de vermez. Mukabele en azından. Onlar da sözlerinden gece nöbet tutmaya başladık yurtta. Yurdumuzda ikişer saatlik nöbetler tutuluyor. Gelecekler, biz de hoş geldin diyeceğiz. Aletimiz nedir? Aletimiz kendimiz var. İşte elimiz ayağımız var kullanabilirsek. E yine belki sert gelirler diye tahtalar bulduk. Yukarıda üst kata koyduk. İnşaat kalasları. Gelenlere diyeceğiz ki ayrılın yurdumuzdan. Ayrıldılar, ayrılmadılar. Eğer hücum ediyor, küfür ediyorlar, canımızı fazla sıkıyorlarsa kalası aşağıya göndereceğiz diye yukarı kata kalaslar hazırladık. Bir iki tahta parçası, demir parçası, aletlerimiz bu. Onlar da sözlerinde durdular. Bir gün gelmişler. İyi ki ben yokmuşum. Zaten yapacağım bir şey de olmazdı. Vurun derdim, seyrederdim. Arkadaşlar onlara bir hoş geldin demişler. Güzel bir abdest vermişler. Karatede de mahir olanlar oradaymış. Onlar bir daha gelmediler. Bir gün karşıma başka bir noktada çıktılar. Bu seksenin öncesini kavgalı günlerdir. Biz seyrediyoruz ama bir gün seyrin içinde olduk. Bana yanaştı üç kişi. Beni bir yurttan çıkarken, başka bir Müslümanların kaldığı yurt var. Oradan çıkarken gördüler. Onların mahallesine girmişim. Kısa yol diye minibüse gider gidiyordum. Onlar beni karşıladılar. Dur ey yolcu, bastığın toprağı tanı demeye başladılar. Kimsiniz diyorum. Karatede de ufak tefek şeylerim var. Günlerim geçmiş. Uygulama yapabilirim zannediyorum. Korkmadım üç kişiden.
Bana yeşil komünist dediler. Sen yeşil komünistsin. Ya bunlar diyor Müslümanlar mı acaba? Sonra şeriat getireceksiniz. İşte o yurttakiler şeriatçılar diye biliyorlarmış. Kavgaları da varmış ara sıra. Yeşil komünist derken onların kızıl komünist olduğu anlaşıldı. Dedim ben sizi tanımıyorum. Sen falan gün falan bir yere basmadın mı? Basmadım dedim. Ayakta basmadım. Silahla da basmadım. Çantamda zannediyorlar e, silah var. Çantamda benim meşhur silahım kurşun var ama kurşun kalem var. Kurşun kalem var, kitabım var. O meşhur çantanın içinde. Onlar bir şey var zannederek birisi sipere yattı, ikisi beni durdurmaya çalıştı. Orada kısaca bir kavgaya başladık ama şunun üzerinde duruyorum, şu ayağımı, şunu kullanıyorum işte güya karateden öğrendiğim kadar. Bir de şu elimi kullanıyorum. Meşhur çantada bu elimde, bırakmıyorum. Öyle bir beş on dakika mı oldu? Süresini de bilmediğim bir süre biraz kavga ettik. Efendim ben bir yumruk attım, sert bir yere geldi. Subhanallah dedim ya bu nasıl sert yerdir? Bir de burnuma bir koku geldi. Bir de baktım ki ben betonu dövüyorum. Betona yumruk atıyorum. Yaşı, boyumu bilmiyorum ama o, o Selvi böyle düşmüş, haberim yok. Yediği darbelerden. Devam ediyorum derken meğer betona vuruyormuşum. Sonra bir kalktım ki o gençler kaçıyorlar şu tarafa doğru. Benim vücudumda Allah Allah yahu bir tat oluştu, bir tat oluştu böyle. Sanki beni bal küpüne soktular, çıkardılar. Bütün hücrelerim bal kokuyor bende. Tatlı. Diyorum ya tam yeni ısınmıştık. Bıçağı sok, çıkar ben güleyim. Öyle oluyor. Yani ben öyle bir tat verildi bana. Niye? Beni yeşil komünist diye dövdüler. Yani Müslüman diye dövdüler. Şeriat getirecek adam diye dövdüler. Müslüman Allah için dövdüler. Ben de Allah için bir dayak yedim. Ne kadar tatlıymış. Damağımda tadı kaldı bu dayağı. Anlatıyorum. Aklıma bir tat gelse o dayağın tadı geliyor. Çok tatlı geldi bana. Buradan da şehitlerin e, halini anladım. Ben daha sonra okuduğum hadislerde buyruluyor ki şehide denir ki işte cennet. Ya cennet az bir şey değil hacım. Yani içine giren ebediyen kalıyor. Hasta olmak yok, yaşlanmak yok, pişirmek yok. Her şey, her güzellik, ebedi saadet, Allah'ın rızası ve cemali de var. O nimetleri Rabbim gösterir diyor şehide. Buyur. Ya Rabbi burası kalsın da ben senden başka bir şey istiyorum. On kere. Tekrar tekrar. Beni geri dönder. Ben senin yolunda bir kere daha parçalanayım der.
Bu şehit olma anı var ya, bize göre kafa gitti, göz gitti, parçalandı, kan aktı gibi. O bedene olan bir şey ama ruha öyle bir zevk veriliyor ki şehide. Şehit cenneti bırakıyor, onu istiyor. Öyle tatlı geliyor şehide. Allah için şehide. Her ölene değildir ha. Camide de ölse, münafıksa boşa gider. Mümin olacak, tamam. Beni de öyle bir dayakla dövdüler. Ben hem tadını aldım, hem o hadisin manasını anladım. Sonra okuduğum hadisin. Demek ki benim dayak böyle tatlı geliyorsa onların can vermesi, şehidin, İsmail Aleyhisselam'ın baba daha ne bekliyorsun kurban et beni demesi, dedim ilahi aşktan oluyor demek ki. Ya Rabbi dedim, bizi de ayırma. Bizim öyle sizin adınıza, yani o günleri işte seyrinde kalmadık, içine de girmiş olduk. Tadına da bakmış olduk. Öyle günlerde geçti.
Hocam peki bu anlattığınız on beş on altı yaşlarındaki o genç Dilaver şimdi karşınıza çıksaydı ona neler söylemek isterdiniz?
Ya ona derdim ki yaptıklarının aynısını yap.
<laughs> Eyvallah.
Çünkü e, bizi o gün e, Cenab-ı Hakk'ın rahmetiyle, e, Cenab-ı Hakk'ın rahmeti diyorum arkadaşlar. Yani babamın bir nasihatı bana olmadı. Etrafımda bir kimse olmadı. Böyle ulu zatların e, ziyaretleri, bereketleri ne olduysa oldu. Bizi böyle hayırlı diyeceğimiz ilim, amel, kardeşlik, dostluk, oyunu bile Allah için yapma şartıyla bize öyle bir heves verildi. Ben o günleri arıyorum. O günkü ciddiyetimi, samimiyetimi, temizliğimi kimseyle böyle bir dünya hevesimiz de yok. Ev, ocak, geçim, şu, bu. Önümüzdeki şey okuma. Hepsi ibadetler, o işte hizmetler, arkadaşlarla ilgilenme, onda bir artık hizmet diyelim. Bize tatlandırıldı. Ben o günkü işlerimi bugün yapıyor olsam çok faydalı olur bana. O günkü gibi dolduramıyorum bugün. Yorulunca uyku tatlı geliyor. Yani yaşta ondan ama ya ölüme yaklaştın, tam ayakta duracağın zaman diyoruz. O günkü şeylerimden pişman olacağım hiçbir şey hatırlamıyorum. Vardır. Allah-u Teala'nın hesabında vardır da yani. Biz diyoruz ki iyi ki biz o işlerinen, iyi ki İmam Hatip'e gitmişiz, ilimle meşgul olmuşuz, kardeşlerle meşgul olmuşuz, onlara hizmet etmişiz. Gönül e, yapmakla uğraştık. Bizi Allah için talebe olarak sevenlerden harçlık gelirdi. Biz de o harçlığımızı durumunu böyle zor gördüğümüz, babasından bir şey gelmediğini falan gençlerle paylaşırdık. Bizim ufak hediyelerimiz onun gönlünü bize bağlardı.
Biz de ona elhamdülillah ya namazı sevdirirdik, ya bir hayır sevdirirdik, yani faydaya döndürürdük o kardeşliğimizi. O yönden gönül e, sermayemizde oldu, onların duası oldu. Ben o günkü Dilaver'e aferin derim de bugünküne acırım. Yani bu yaştaki Dilaver'e yahu senin Allah'tan kork, sen ölüme adım adım geldin, işte yaş elli dokuz altmışa altmış desen vardı. Sen niye böylesin, niye ayakta değilsin? Kırkından sonra önceki büyükler, akıllı insanlar yatağı kaldırırlarmış. Yani ev, özellikle de evli olmayanlar, yani yatma işini yani bir yere yaslanarak, oturarak iki saat, üç saat uyku yetermiş. Yatakta yatmayı böyle büyük bir zillet görürlermiş, fakirlik görürlermiş. Yani vay vay, e bize de hoş geliyor dinlemek için. Gerçi bu devirde ben namazı aksatmamak şartıyla uyuyanlara da bırakın uyusunlar diyorum ha. Namazı geçirmemek kaydıyla. Çünkü uyandığı zaman o kadar afet boğazına sarılıyor ki, eğlencesi, elindeki telefonları, televizyonu, etraf, kiminle konuşsa çocuğa illa bir böyle zarar verecek o gönle bir şey, bir görüntü, bir laf, bir söz ona bulaşıyor. Diyorum ki uyusun. Uykuda Kur'an okusa sevap yok. Adam da öldürse günah yok. Ucuz. Tamam, güzel. Ama bize yakışmıyor diyorum ama kurtulamıyoruz. Yani ben bugünkü Dilaver'e bir şey söylemeliyim. Onu da vicdanımla baş başa kalınca söylerim inşallah. O günkü Dilaver'e Allah'ın rahmeti arkadaş olmuş. Büyüklerin himmeti, sevgisi diyelim bize bir aşı olmuş, şevk olmuştu. Ee, Muhammed Raşid Efendimiz zamanındaydı. Biz o bereketle güya işte kitapların içinde uğraştık kaldık öyle.
Eyvallah hocam. Allah razı olsun. Son olarak şimdi diyelim ki o genç Dilaver şimdi karşınızda sizi dinledi. Ee, şimdi kalkıp gidecek. Onu nasıl uğurlardınız? Ona son sözleriniz nasıl olurdu? Bir iki cümleyle.
Ben o Dilaver'e veya emsalim olan kardeşlere derim ki gökten dosttan haber geldi. Şimdi dostun, alemlerin Rabbi sahibimizin beni muhatap alması kadar tatlı bir şey yok benim için. Her yaşta. O yaşlarda bilmeden, bu yaşlarda büyüklerden öğrenerek diyorum ki ey genç, ey Dilaver Selvi, Allahu Teala sana meleklerin efendisini Cebrail Aleyhisselam'ı yirmi üç sene gönderdi. İnsanların ve cinlerin efendisini Muhammed Aleyhisselam'ı sana gönderdi. Sana hitap ediyor.
Ve daha önemlisi alemlerin Rabbi bana hitap ediyor. Şu muhatap alınmak var ya, on beş yaşında da adam kabul ediyor bizi. on beş yaşa, bülûğ yaşı ya, meydana çıkma yaşıdır. Gerçekten en tatlı olan, gençlere de bunu diyorum derslerde. Babanız size kıymet vermeyebilir. Anneniz sizin canınızı sıkabilir. Herkes sizi böyle bir deli, de, delikanlı, işte kafası karışık. Ama Cenab-ı Hak sizi akıllı kabul ediyor. Akıl verdi çünkü. Size kıymet veriyor. Muhatap alıyor. Hem de bu muhatap her an devam ediyor. Bakın bir kere bir haber gelmiş. Her anımızda bize ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler hitabı, ey dostlarım demek. Benden yürürken bir şey istiyor, yürümemde bir güzellik öğretiyor. Yemem içmemde, ibadetimde, duamda, kavgamda, sevgimde, benim hayatımın her tarafında böyle ilahi bir davet var. Cebrail aleyhisselam gelmiş, Rabbimin gönderdiği. Muhammed aleyhisselam benim kulağıma sesleniyor. Ey Dilaver, seni seviyorum manasına geliyor ha. Muhatap alıyor çünkü ve ilgileniyor. Bu benim için en tatlı şey bu. Her gence derim ki nefsimde dahil bu hitabın, bu hitabın selamını al. Buna gönlünü açık tut. Bundan daha hayırlı, daha tatlı, daha mutlu, daha kutlu bir hitap bulamazsın. Bir sonuç da alamazsın. İstediğin kadar şeytanlara uy, istediğin kadar şeytan ol, şeytanlaşmış adamlarla dost ol. Ortada bir et kemik yığını kalır midesiyle birlikte. O da bakılmayacak, çürümüş, leş gibi bir varlıktır. İnsan değildir. İnsan gönlüyle başlıyor. Rabbinin hitabına evet diyen, iman eden, İslam, İslam dairesine giren, insanlık dairesine giriyor ve onda ilahi terbiye ya. yirmi üç sene bana geldi. Herkes böyle diyecek. Babam kıymetimi bilmez. Ben de kıymetimi bilmiyorum. Deliyim, doluyum. Ama Rabbim beni kıymetli yaratmış. Cebrail aleyhisselam yirmi üç sene Dilaver Selvi'ye geldi, size geldi, diğer kardeşime geldi. Ona diyor ki ben seni Allah'a götürmeye, ebedi dosta, saadete götürmeye geldim. Bu davet çok tatlı. Bunu da kendime de söylerim ki bu davetin kıymetini bil. on beşte başladı bu. Bülûğ daha önce olur da on beş hukukun, İslam fıkhının kabul ettiği yaştır. Artık adam yaşı. Muhatap alınıyorsun, muhatap oluyorsun, meydana çıkıyorsun. Buyur.
Evet.
Yaşıdır. Rabbim o davete uymayı nasip buyursun. Ve bizi melekleriyle arkadaş yapsın. Meleklerini bize arkadaş yapsın. Biz de yeryüzünde, yeryüzüne yük olmayalım hocam yani. Bu yeryüzü bizi taşıyıp duruyor, alem bize hizmet ediyor, biz de mideye olmayalım.
Gönlümüzle Rabbimize ait şeyler yapmayı Rabbimizden diliyoruz. Hem kendi nefsimiz için emniyet bu, hem de kardeşlerimiz için güzel olan, hayırlı olan budur diye düşünüyoruz.
Eyvallah hocam. Allah razı olsun.
Amin.
Hey on beşli on beşli.